Buyur yemeğe.
Yemeyeceğim.
Bileklerin acıyor mu?
Pek duygulu bir gardiyansın. Ne oldu? Pişman mı oldun?
Sana yemek hazırladım. Karnını doyur. Bırak bu inadı. Sen akıllı, tahsilli, okumuş bir kızsın. Aç kalmanın hiçbir işe yaramayacağını bilmelisin. Yüzlerce yıl burada kalacak değilsin. Bir gün gideceksin elbet. Elbet bırakacağım seni. Şehirdeki o şıkır şıkır hayatına yeniden başlayacaksın. Gene oynayacaksın insanlarla. Erkekleri gene peşinde koşturacak, yalvartacaksın. Pastanede gördüm ikinizi. O adamcağız dil döküp af diliyordu. Senin umurunda bile değildi.
Onlar mazide kaldı. Bir daha öyle şeyler yapacak değilim.
Ders aldın demek. Sana az da olsa faydam dokundu sayılır.
Yalan değil. İyi bir aşçı gibisin.
Yıllardır yemeğimi kendim pişirir, söküğümü kendim dikerim.
Niçin bu kadar yalnızsın?
Kendim istedim. İnsanlar yalancı, fetbaz, ikiyüzlüler çünkü. Hele kadınlar.
Mı geldin, sevgilin mi aldattı? Bu delice işi yapman için, beni kaçırman için çok büyük bir darbe yemiş olmalısın.
Ben yetim büyüdüm. Babam öldüğü zaman ilkokula gidiyordum. Hayatın bütün çilesi, bütün geçim derdi annemin omuzlarındaydı. Benim için dünyanın en güzel, en iyi, en fedakar annesiydi annem. Annem yatalak bir kadının yanında çalıştığını söylüyor, geceleri beni öpüp işe gidiyordu. Yalnız kalmaktan korkmuyordum. Annemin işten döndüğü saatlerde ise çoktan uyumuş oluyordu.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin, buyur. Rakı getir, bol meze getir. Yakından daha da güzelsin. Şerefine.
Yarasın.
Buradan da Rumeli Kavağı'na gider, benim evde sabaha karşı sofra kurarız, bülbül sesi dinleriz.
Ben buradan müşteriyle çıkmam. Peşin söyleyeyim de sonra tadı kaçmasın. Gücenme. Garsona, patrona, kime istersen sor.
Ben sıradan biri değilim.
Elbet, şüphesiz. Fakat benim mesleğim bu dükkanın içinde.
Açıktan sana 50.000 lira.
Sağ ol. İstemem böyle parayı. Alnımın akıyla çalışıyorum burada. Aldığım yevmiye bana yetiyor.
100.000? Hadi nazlanma, iyi para, iyi para.
Kasaptaki koyun değilim ben. Ne laf anlamaz adamsın sen!
Sen kendini ne sanıyorsun be?
Bir şey sandığım yok. Garibin tekiyim ben. Yavrumun nafakası için sürtüyorum burada.
Bırak be bu ayakları! Bu gece koynuma girmek için fiyatın ne söyle! Dur lan! Terbiyesizlik etme! Otur oturduğun yerde! Yoksa gebertirim seni.
Bak kardeşim, ne istiyorsun benden? Ne yaptım sana da üstüme üstüme geliyorsun? Allah aşkına insafa gel.
Senin gibileri iyi tanırım. Her gece masamıza tüner soyarsınız bizi. Hadi gel yatalım deyince de tepeden tırnağa namus kesilirsiniz. Çocuğunuz vardır, hastalıklı ananız vardır. Onların nafakası için sarhoş masalarına meze oluyorsunuzdur. Yemem bunları ben.
Yalvarırım büyütme. Vazgeç bu sevdadan. Her kuşun eti yenmez aslanım.
Şu suratındaki boyalara bak. Bir deri bir kemik kalmışsın, hala namus taslıyorsun bana. Bu gece yatacaksın benimle. Yatacaksın ulan!
Hayır!
Bana hayır olmaz!
Evet, annem sazda böyle bir yaşam içinde evimizin geçimini sağlamaya çalışıyordu. Bunu ben çok geç öğrendim. Bir gece merakla annemin peşine takıldığımda onun nasıl bir işte çalıştığını gördüm.
Oğlum! Yaşar!
Yemin ederim yavrum, etimi satmadım. Asla namussuzluk yapmadım. Senin temiz alnına leke sürmedim.
Seni gözlerimle gördüm. Erkeklerle eğleniyordun. Ortada oynuyordun. Benim anam böyle mi olmalıydı? Artık ne mahallede, ne okulda kimsenin yüzüne bakamam. Öleyim daha iyi.
Hayır, sen değil yavrum, ben öleyim. Allah benim canımı alsın. Alsın da kurtulayım çektiğim bu acılardan. Sen yaşayacaksın. Okuyup büyük adam olacaksın. Senin önünde güzel günler, hayat dolu yıllar var. Ama ben yaşayıp da ne yapacağım? Bunca yıl sana bakmak, bu evin geçimini sağlamak için sarhoş masalarına meze oldum. Beni, şu kahırla dolu yüreğimi biricik oğlum da anlayamadıktan sonra... Allah şahittir ki, kimselere muhtaç etmeden bu yaşa getirdim seni. Namuslu, doğru, iyi yürekli bir çocuksun. Seni çok ama çok seviyorum oğlum. Yalvarırım beni affet. Başka çarem yoktu. Bu kahrolası, bu dert küpü dünyada para kazanmak için her kapıyı çaldım. Başka çarem yoktu.
Affet beni anacığım. Ne olursun ağlama artık.
Asıl sen beni affet. Böyle olmamalıydı. Babam vakitsiz ölmeseydi olmayacaktı.
Artık sazda çalışmayacaksın. O sarhoş heriflere boyun eğmeyeceksin.
Nasıl? Nasıl geçineceğiz evladım? Bu evin kirası, senin okulun.
Ben çalışacağım. Bundan sonra bu eve ben bakacağım.
Olmaz. Ben bu yükü oğluma taşıtmam. Bu kadar insafsızlık edemem.
Yıllarca baktın bana. Artık sıra bende. İzin ver çalışayım anacığım. Hem okula giderim, hem ekmek parası kazanırım.
Anam direnmişti bana. Yufka yüreği parçalanmıştı. Bir türlü kabul etmiyordu. Ama ben karar vermiştim. Bir daha onu saza göndermeyecektim. Sabahları okula gidiyor, sonra da ne iş bulursam çalışıyordum. O geceden sonra anamı saza göndermedim. Anamın yüreği benim çalışmama dayanamıyordu. Gerçi el çamaşırları yıkayıp yardımcı olmaya çalışıyordu ama kaderin bu acısını içine attığını ve her geçen gün eridiğini geç anladım.
Yıllar böylece geçip gitti. Onu sazlardan kurtarmıştım ama ana yüreğinin parçalanmasına bir türlü mani olamamıştım. Anam çektiği acılara dayanamamıştı. Doktorun verdiği ilaçlar bir türlü onu iyileştirmiyordu. Kaderin karşısında çaresizdim.
Oğlum, yavrum, üzülme. Sen elinden geleni yaptın. Beni çekip aldın sazlardan. Allah razı olsun. Analık hakkım helal olsun. Ama bu hastalık yedi bitirdi beni. Artık gücüm kalmadı. Kalmadı.
Onu ellerimle toprağa verdim. Artık yalnız kalmıştım. Daha fazla çalışmaya, yalnızlığımı unutmaya mecburdum. Kaderim alnıma böyle yazılmıştı.